Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mayıs ayında neler yaşayacağız? Bunları anlatacağım size. Ama başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Sevgili aslanlar ve yükseleni aslan olan siz sevgili dostlar. Mayıs ayında güzel enerjiler var. Sizi daha da çok güçlendirecek enerjiler. Maddi konularda yaşadığınız sıkıntıları bir nebze de olsa çözebilecek ani, beklenmedik, şok edici haberlere açık olun. Hemen ayın ikisinde Uranüs'ün kuzey ve güney ay düğümlerine yapacağı açıyla birlikte sıra dışı, beklemediğiniz, gerçekten artık yok canım yani bu da Hızır mı nereden ne şekilde yetişti diyebileceğiniz bir açı gerçekleşecek. 8. evinizde kuzey ay düğümü ve sizi uzunca bir süre burada maddi konularla sınayacak. Yani bu krediniz olabilir, kredi başvurusu, ödeme, ödeyemediğiniz bir kredinin yapılandırılması, mirastan gelmesi gereken mal varlığının size gelmesi, emekli olmanız, emekli ikramiyenizi almanız, bir şekilde gerçekten şok olacaksınız. Hiç beklemediğiniz bir alandan gelecek bu size ve tam da tepe noktanız kariyeriniz olduğu için bu dünyada kendimizi gösterdiğimiz şeklimiz olduğu için anne olmak, baba olmak, evlenmek, boşanmak, çalıştığımız yerde mevki atlamak, üniversite mezunu olmak ya da bir başarı elde etmek, bunların hepsi bizim apoletlerimiz, ismimizin önünde yer alan şeyler. İşte burada sizin hayatınızdaki konu neyse, zaten Güneş 10. evinizde, her ne ise burada parlayacaksınız. Yani burada şok olacaksınız, beklemediğiniz havadisler sizlere gelecektir. Çok uzun süredir Satürn sizin 8. evinizdeydi. Sağlık anlamında da sizi zorlamış olabilir. Maddi konularda da zorlamış olabilir. Bu eşinizin parası, eşinizden kaynaklı yaşadığınız şeyler olabileceği gibi kendi alacağınız borcunuz, ödemeleriniz şeklinde de olabilir. Ay sonunda Satürn burç değiştirerek sizin 9. evinize geçecek. Yurt dışı bağlantılı işleriniz, yabancılarla birlikte çalışmak, basın yayın, dünyaya kendinizi göstermek ya da hukuki konularda size sorumluluk getirecek. 2 yıl, hatta retrolarıyla birlikte 2,5 yıl kadar burada sizi sınavlara tabi tutacak. Ama Jüpiter'le de çok güzel bir desteği var. Yani hayal ettiğiniz, umut ettiğiniz hem para akışınızın hem de bence 9. ev olduğu için ve Satürn ciddi bir otorite olduğu için hem de şimdiye kadar cesaret edemediğiniz bazı adli konulara cesaret etmeniz, belki bir boşanma davası açmanız, nafakayla alakalı bir davayı gündeme getirmeniz, buradan para kazanmanız, para kazanma şeklinizle alakalı gündemleriniz olacaktır sevgili aslanlar. Bir şekilde üçüncü şahıslardan gelecek olan emeksiz ya da emek verip verip biriktirdiğimiz ve gelmesi gereken paralarla alakalı gündemler var. Tabii ki 10. evinize Merkür de hemen ay başında geçiş yapacak. Kariyer anlamında çok daha konuşulur hale geleceksiniz. Kendinizi çok daha iyi ifade ettiğiniz bir süreç olacak. Kendinizi burada çok iyi göstereceksiniz. Dediğim gibi basın yayınla alakalı konularda da çok şanslı olacaksınız. Belki bir YouTube kanalı açmak, buradan bir satış yapmak ya da internet üzerinden gelirler elde etmek adına da sizin için iyi olabilir. Görünür olacaksınız. Yani bir de Güneş ayın 20'sinde 11. evinize geçtiğinde yani parlayacaksınız gruplar içerisinde. Hayallerinizi ve ümitlerinizi yerine getirmek adına gerçekten çaba sarf edeceğiniz, düşüneceğiniz, insanlarla konuşabileceğiniz bir süreç olacak. Ayın 12'sinde Akrep Dolunay'ı yaşayacağız ki bu biraz Uranüsyen bir dolunay olacak. Şimdi eş göstergesi ya da ortaklık göstergesi dediğimiz gösterge de Ay'la neredeyse kavuşum halinde olduğu için ve sizin 4. evinizde yaşanacağı için bu aile içerisinde bir insan, partner, eşinizle alakalı olabilir. Burada bir ayrılık ya da eşinizin böyle bir talebi size gelebilir. 4-10 aksında yaşayacaksınız. Evim, ailem konusunda ama hiç beklemediğiniz bir anda olacak. Bu maddi konularla da alakalı olabilir. Bununla alakalı bir farkındalığa varmak, eşinizin bir borcunun harcının çıkması, bunu fark etmeniz, işte biraz zorlayacak ve şok edecek olaylarla karşılaşabiliriz. Çünkü Uranüsyen, beklemeyeni bekle dedirten bir dolunay olacak. Ancak 27 Mayıs'ta İkizler Burcu'nda yaşayacağımız yeni ay Plüto destekli. Bu çok daha güzel ve çok daha iyi olacak.
11. evinizde yaşayacaksınız bu yeni ayı. O büyük sosyal çevreniz, hayalleriniz evinizde, para kazanma şekliniz evinizde olacak. Ve burada 7. evinizde bulunan Plüto'dan da çok güzel destekler alacaksınız. Ay başında Plüto retro hareketine başlayacağı için daha destekleyici, daha yardımcı, kaçırdığınız fırsatların daha kolaylıkla size gelebileceği bir süreci bize gösterebilir. Bir ortaklık yapabilirsiniz, bir anlaşma yapabilirsiniz, bir eş hayatınıza girebilir. Biliyorsunuz astroloji evliliği de ortaklık olarak görür. Ama medeni halinizin ya da görünür olma şeklinizin de değişeceği bir ay olacak. Kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz sevgili aslanlar. Hayat hikayenizi bilmiyorum ama kariyeriniz, ailem ve para üçgeniyle alakalı önemli gündemler yaşayacağınız ama gökyüzünden de çok desteklenecek, sizi rahatlıkla ayağa kaldırabilecek bir ay olacağını söyleyebilirim. Satürn'ün sınavları ağır olur, sorumluluk aldırır ama size verdiği ödülleri de kolay kolay kimse geriye alamaz. O yüzden 9. ev konuları, eğer bir akademik kariyerinizde geri dönmek, bitirmek, internet üzerinden kendinizi göstermek, basın yayın içine girmek, yurt dışına gitmek, yurt dışı bağlantılı iş yapmak ya da adli konularda cesaret göstermek istiyorsanız işte tam zamanı diyebilirim sevgili aslanlar için. Tabii ki ay içerisinde hafta hafta yaşayacağımız olayları size daha ayrıntılı anlatacağım. Ama genel olarak Mayıs ayı böyle bir ay olacak. Vereceğiniz kararlar, hayatınıza sokacağınız insanlar ya da yapacağınız işler hep hayır olsun. Hayır demeyelim, hep güzel olsun ve size bereketiyle gelsin. O yüzden şimdilik izin istiyor ve haftaya görüşmek üzere diyorum. Kendinize ve evinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.